Herkese merhabalar. Unipath'in kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Bugün konumuz ise Kanada'da tıp okumak olacak. Ama ondan önce unipath nedir? Unipath yurt dışında okumak isteyen lise ve üniversite öğrencilerine ücretsiz bir şekilde danışmanlık sağlamayı amaçlayan bir sanal koç. Şimdi ise istiyorsanız videomuza geçelim. Öncelikle Kanada'da okumak başlı başına uzun ve yorucu bir süreç ve bu süreç pre-med ve med okulu olarak ikiye ayrılıyor aslında bakarsanız. Öncelikle lisans eğitiminden başlayalım. Lisans eğitiminizi herhangi bir fakültede ve üniversitede gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve bunun için kabul şartları Kanada üniversite okumak için gerçekleştireceğiniz şartlarla aynı şartlar. Öncelikle bir dil belgenize ihtiyacınız var. Bu dil belgesi istiyorsanız IELTS, TOEFL gibi sınavlar olabilir. Bu sınavlardan genel olarak yüksek skorlar almanız bekleniyor üniversitenize bağlı olmakla beraber. Bu sınavlardan istenilen puanı aldığınız takdirde ise sonrasında bazı üniversiteler essay isterken diğer üniversiteler essay istemiyor. Bu essayler, kişisel essayler, niye okula girmek istediğinizi soran essayler olarak birkaç parça ayrılabiliyorlar. Bu kompozisyonları yazdıktan sonra ise sizden sosyal aktivitelerinizi, gerçekleştirdiğiniz gönüllülük çalışmalarını vesaire belgeleyen bir çalışma istiyorlar. Bunu da yaptıktan sonra ise sizden bir transkript, hocalarınızdan ise referans mektupları istiyorlar. Bu şartları istenilen şekilde yerine getirdiğinizde ise üniversiteye başvuru yapmış oluyorsunuz ve bu başvurudan olumlu bir geri dönüş alırsanız, kabul alırsanız üniversiteye girmeye hak kazanıyorsunuz. 4 yıl süren bu lisans eğitimi bittikten sonra ise Kanada'daki tıp okullarına artık girmeye hak kazanmış oluyorsunuz. Bu süreç ise başlı başına çok ayrı bir süreç. Bunu söylemekte fayda var ki bu okuyacağınız bölüm illaki anatomi, sağlık bilimleri, normal fen bilimleri olmasına gerek yok. İstediğiniz bir fakültede okuyabiliyorsunuz. Bunu bitirdikten sonra ise tıp eğitimimiz başlıyor açıkçası. Ve bu süreç biraz daha farklı bir süreç. Öyle ki en başta sizden almanızı istenilen Medical College Admission Test diye bir sınav var. Bu sınav ise tıpa giriş kabul sınavı olarak adlandırılıyor. Bu sınav yılda 2 kez yapılıyor ve yaklaşık olarak 6-7 saat sürüyor. Toplam 4 bölümden oluşuyor. Analitik düşünme, kompozisyon yazma, kendi bilginizi test etme gibi partlardan, bölümlerden oluşuyor bu sınav. Gireceğiniz sınavdaki bölümlerin puanları kendi içlerinde hesaplanıyor. Sonrasında ise toplam bir puan çıkarılıyor sizin önünüze. Bu alacağınız puana göre de okullara başvuruları yapmaya başlayabiliyorsunuz. Sınavın sonuçları ise yaklaşık 1-1,5 ay içerisinde açıklanmış oluyor. Sınav ücretleri ise genel olarak 300 Kanada dolarından başlamakla beraber sınav tarihine yakınlığa göre bu fiyat değişiklik gösterebiliyor. Sınava erken başvuru yaparsanız da istediğiniz tarihi de tercih etmiş oluyorsunuz. Çünkü dediğim gibi bu sınav yılda 2 kez gerçekleşiyor. Bu sınava hazırlanmak için de internette gerçekten bir sürü faydalı kaynak var. Bunlardan yararlanabiliyorsunuz. Onun dışında geçen yılların çıkmış soruları, denemeleri vesaire çözülerek de sınava hazırlanmış oluyorsunuz. Sınav dışında ise vermeniz gereken bir dil belgesi var okullara. Bu dil belgesi yine aynı şekilde IELTS veya TOEFL sınavları olabiliyor. Lisans eğitiminde de olduğu gibi IELTS ve TOEFL sınavlarından genel olarak B2, C1 seviyelerinde İngilizceye sahip olmanız bekleniyor. Eğer A2, B1 seviyelerinde ise çoğu okul sizi kabul etmiyor maalesef. Bunlar dışında ise sizden beklenen bir diploma var. Ve bu diplomanın yanı sıra not ortalamalarınızı gösteren bir transkripte ihtiyacınız var. Kanada tıp eğitimi görmek istiyorsanız ortalamanız 4 üzerinden en az 3,5 civarlarında olması gerekiyor.
Çok iyi bir üniversitede okumak istiyorsanız ise 3.7 ve üzeri not gerekmekte. Sonrasında ise başvuracağınız üniversiteye bağlı olarak değişmekle beraber en az 3 tane referans mektubu istiyorlar, öğretmenlerinizden gelecek. Lisans eğitiminde de bir şartı hatırlıyorsanız essayler, gelecek planlarınızı, neden tıp okumak istediğinizi, neden o üniversitede okumak istediğinizi belirten bir kompozisyon yazısı istiyorlar sizden. Bu şart dediğim gibi tüm okullarda aynı değil. Bazı okullar essay istemezken bazı okullar 2-3 essay'i birden isteyebiliyorlar sizden. Bu tıp okulu eğitimi 2 yıldan 5-6 yıla kadar uzayabiliyor. Bu tamamen seçeceğiniz uzmanlık alanına bağlı. Ameliyat ve cerrahlık gerektiren bölümler daha uzun yıllar sürüyor. Eğer bu süreçleri başarıyla geçerseniz ise sizle de ayrıca bir mülakat yapıyor genellikle bu okullar. Bu mülakatta sizin neden o okula uygun olduğunuzu vesaire sormakla beraber sizi genel olarak tanıyorlar. Kanada'da tıp eğitimi görmek istiyorsanız ise bu ücret 8.000 Kanada dolarından başlayıp 35.000 40.000 Kanada dolarına kadar yükselebiliyor. Ama şöyle bir şey var ki burs imkanları da mevcut. Süreçte ise en dikkat ettikleri şey bu giriş sınavı. Bunun haricinde ise sizin yaptığınız sosyal aktiviteler, gönüllülük çalışmalarından tutun eserlere kadar gerçekten her bir noktaya önem veriyor bu okullar. Ve okullarınızın herhangi bir başka şartları varsa da kendi web sitelerinden de öğrenmeniz mümkün. Bunun dışında ise biraz Kanada'da yaşamdan bahsedelim istiyorsanız. Bazı üniversitelerinde yurt imkanları olmakla beraber genel olarak öğrenciler kendi evlerini, apartmanlarını tutarak oralarda yaşamlarını sürdürmeyi tercih ediyorlar. Eğer ev arkadaşınız ile bir ev kiralamayı düşünüyorsanız bu ücret üniversitenizin olduğu bölgeye göre değişmekle beraber genel olarak 250 Kanada dolarından 700 Kanada dolarına kadar çıkabiliyor. Eğer kendiniz bir daire tutmak istiyorsanız 400'den 1500 Kanada dolarına kadar değişebiliyor bir miktarlar. Aylık yaşam maliyetlerinden biraz bahsedelim. Genel olarak yemek ve mutfak masrafları 1200 Kanada dolarından 1700 Kanada dolarına kadar yükselebilirken ulaşım tarzı ücretler 100 ile 150 Kanada doları arasında değişiyor. Masraflarınızı karşılamak istiyorsanız Kanada'da toplam 20 saat olan bir çalışma izniniz var. Yani bir uluslararası öğrenci olarak 20 saat haftada çalışma izninize sahip olmuş oluyorsunuz. Kafelerde vesaire çalışarak masraflarınızın bir kısmını çıkarabiliyorsunuz. Genel olarak videomuz bu kadardı. Umarım istediğiniz bilgileri elde edebilmişsinizdir. Başka hangi videoları görmek istiyorsanız bu videonun yorumlarına yazmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızı da aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle.